Kahramanmaraş'a İl Müftülüğü tarafından Kutlu Doğum Platformu kapsamında düzenlenen etkinlik devam ediyor. Bu kapsamda dün akşam Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde Hazreti Peygamber ve İnsan Onuru konulu konferans düzenlendi. Programın açılış konuşmasını yapan İl Müftüsü Muhammed Gevher, "Geceniz hayırlı olsun" diyerek başladı konuşmasını şöyle sürdürdü.
Geceniz hayırlı olsun, ömrünüz bereketli olsun. Türkiye'mizde ve yurt dışındaki kardeşlerimizin yaşadığı her yerde birlik var, beraberlik var, kardeşlik var. Hazreti Peygamberimize olan minnet ve şükran borcumuz var.
Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri sebebiyle İl Müftülüğü tarafından düzenlenen 3. konferansa Diyanet İşleri Başkanlığı Baş Müfettişi Abdullah Vasfi Yüce konuşmacı olarak katıldı.
Ya Resulallah, gerçekten şurada gönlü, gönül dünyası, kalbi seninle öyle dolu olan kardeşlerim var ki, seni öyle seven olanlar var ki, belki bizatihi seni ziyaret etmek istiyorlar. Medine'ye varmak istiyorlar ama belki varamadılar. Öyle mırıldanıyorlar. Medine'ye varamadım, gül kokusunu alamadım, ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım.
Mehmet Akif Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte konuklara insan konulu sinevizyon gösterisi sunuldu.